Merhaba arkadaşlar, Ali sihirbazı söyledi bize, onu yüklemeyeceğiz. Ama o sihirbazı hala bilmiyorsunuz. Bak bunu atıyoruz, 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 atıyoruz.
Arkadaşlar Spike yanında değildi.
Arkadaşlar efsane bir burada var. Bak Crow burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ama Spike nerede acaba? Efsane.
Yaş. Bu yana
Elime ver. Elime ver. Bakın bakın Spike gelsene efsane yanına bakın.
Arkadaşlar bir de orada oyuncağı düzelttim. Spike
Arkadaşlar şimdi bütün şey arkadaşlar Spike'ın yana koyuyorsunuz, tamam mı? Sonra hepsini böyle topluyorsunuz kartlarını, tamam mı? Arkadaşın varsa arkadaşı size vereceğiz onun. Sonra diyeceksiniz ki şey ben oyuncak oyun arayacaktım diyeceksiniz. Sonra adam sizi arayacak. Şimdi diğer parmak şeyim.
Bak, onu ben yapayım mı?
Hayır, parmak nerede? Hayır o değil. Bak diğer elime sokuyordum ya.
Hı. O zamana kadar ben o sihirbazlığı yapayım mı?
Ya ha buldum buldum.
Tamam.
Arkadaşlar onu ben yapıyorum bak. Bak şurada elim var ya. Ay yanacak ya. Bak arkadaşlar elimi çıkarıyorum bak.
Dur.
Sonra atıyorum bunu.
Hı.
Bak. Yıkalım. Bakın elim.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Tamam öğrendi onu. Bak şimdi bak bak bu elini böyle yapıyorsun.
Arkadaşlar
Sanki elini evet bak bak.
böyle buraya koyuyorsunuz elinizi. Sonra elinizi kapatıyorsunuz, atıyorsunuz. Elinizi birden böyle çıkartıyorsunuz.
Bir de şunu yapabilirsiniz. Bakın bak. Bakın bak. Şu var ya. Ben size bir de bak bunu yapıyorsunuz ya. Arkaya koyuyorsunuz eliniz böyle oy oy oy
Yiğit, ilk yapacaktık ya. Unuttun mu?
öğreteceğiz bu bölümde. Arkadaşlar şimdi şu bak bu elimizde ya. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Şuraya saklıyoruz bak görünmedi bak aşağı saklıyoruz böyle. Elimizi böyle gösteriyoruz. Aslında dur. Böyle gösteriyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Yapıyoruz, bu çıkıyor. Böyle bu bak. Biz başka ne gösterdik? He, bir de şu.
Ben de yiyeyim bari. Ben zaten acıktım zaten.
Gerisini yemiyorum. Düz yiyeyim. Parmakları havaya atayım bari.
Şimdi ağzından çıkıyor. Atıyor.
Ben bu elimle aldım, parmakları attım.
Şimdi yiyorum. Arkadaşlar başka size illüzyon göstereceğim. Bu o şakayı da öğreneceğim. Şimdi
İlk videoyu durdurabilir miyim? Bir siyah bazlık da biliyorum da. Onu yapayım mı? Bir videoyu durdur.
Kartları toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar kartları toplayıp geldik. Şimdi Ali size illüzyon yapacak. Bakın. Oha çıktı. Ben de yapabilirim.
Ben bunları yemiştim zaten. Ben bunları yemiştim ki.
Bakın. Bak arkadaşlar ben de yapayım. Bak.
Elinize alıyorsunuz.
Hayır gel göster. Arkadaşlar bak gözükmüyor değil mi? Sonra
Gözüküyor.
şimdi arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar birkaç tane elinize kart alıyorsunuz. Elinizi böyle gözüktürmüyorsunuz.
Sonra evet.
Bak bakın şöyle görmüyor adam.
Şu anda görmüyorsunuz.
Evet bak sonra bunu hapçıyorsunuz. Birkaç tane olsun. Hapçı. Bir tane falan olsun. Elinizde çıkarıyorsunuz böyle.
İsterseniz de böyle hapşurup ağzınızdan da çıkartabilirsiniz.
Bir de şey örtü şakası yapıyorlar ya. Sonra toplayacağım. Arkadaşlar bu örtü var ya ben şimdi görünmez olacağım. Ali kamerayı tutsun. Şimdi.
Dur ben örteyim senin üstüne.
Evet.
Kaybol. Dur ben örteyim üstünü. Ben örteyim. Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Göster.
Dur.
Arkadaşlar ben birazdan görünmez olacağım. Kapattın mı videoyu? Şimdi dur. Dur şimdi. Dur. Şimdi aç video. Aç bir dakika.
Dur bura geliyor.
Şimdi Ali dur. Ali yap. Git. Şimdi.
Arkadaşlar açık. Yiğit hareket ediyor şu anda.
Şimdi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar ve Yiğit göstereyim.
Tabii ki de buradayım.
Tabii ki de saklandı şuraya.
Bakın arkadaşlar bir örtü olsun. Tamam mı? Böyle yapıyorsunuz. Biliyorsunuz. Bak. Bakın. Bakın. Böyle biliyorsunuz ya. Arkadaş üstünüzü kapatıyor ve video orada siz böyle yana çekiliyorsunuz.
Abi, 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 abi yok.
Görünmez bir yere. Sonra oraya saklanıyorsunuz ve yok oluyorsunuz gibi.
Abi, abi var. Abi yok.
Abi yok diyor.
Abi bak. Ay. Ay seninkini yırtmış.
Hayır o seninki.
Yok seninki.
Hayır Zeynep ben şuraya koymuştum. Bu Zeynep'inki.
Bu hayır.
Hayır bak ben seninkini şuyla ezberledim.
Benim.
Yemin ediyorum.
Ya yırtılmış. Arkadaşlar gözüm yırtılmış. Seninkini de yırtılmış. Oğlum.
Zaten bu bana hiçbir şey yaramadı ki.
Ne?
Hiçbir şey.
Başma. Yırtayım. Üzerine kullan.
Hı.
Arkadaşlar sihirbaz. Başka bir şey yapalım hadi. Bu var ya elimde.
Durun bir dakika.
Elimde var ya. Oo, yukarı atacağım, bu kaybolacak. Bir, bu. Bakın sihirbaz gibi. Gördünüz mü? Bak paket kapalıydı değil mi Ali?
Hı hı.
Kapalıydı, attım ve açıldı. Arkadaşlar içinize böyle bir boş paket açın ve bir şey koyun. Atın böyle o çıkacak ve sihirbaz gibi görünüyor. Başka? Bakın. Spike var ya. Kuru. Bulamıyorum. Yok. Yok. Arkadaşlar. Kuru yok. Yok. Yok.